Merhaba YouTube, bugün Clash of Clans'ta Lig Savaşları'nın altıncı gündeyiz. Hadi bakalım. Hmm. En baştakine saldıracağım. Ondan önce Klan Kalesi'ni bir yenileyelim. Bir de güç iksiri kullanalım. Dur yanlış. Güç iksiri kullan. Hmm. Kahramanları da kullansak mı? Kahraman iksiri. Bunlar da sıkıntıymış. Kahraman iksirini biraz buna saklayacağım. Neyse. Hadi bakalım. Gözlük yapalım da sıkıntı olmasın. Kahraman değişikliği yapacağım. Güzel. Barbar. E, Barbar'ı değiştirmişim, güzel. Başlayalım biz. En başa saldır. Güzel. Bir hayvan ek. Evet. Neyse devam edelim hadi. Saldır. Güzel. Buraya alırız. Abi püskürtüsünü Abi püskürtüsünü de alsaydık güzel olurdu. Neyse. Aşağıdan saldıracağım. Ne yapıyoruz? Yanlış dedim. Hmm. on bir seviye.
Güzel. yüzde elli dedik bunu. Daha iyi olacak. Nereden salayım bunu? Hadi oğlum alırsınız. Şu B D binasını aldı, güzel. Kır, şey, kritik anlar için bekliyorum. on üç seviye B D binası. Ha, giriş aktifmiş, güzel. Şu ortadan salarsak kaya saçarı alacağız bu arada. Kaya saçarı alalım. Şu arkadaş sıkıntı yaratacak. İyiydi. Bitti zaten. Kolaydı. İyi. İyi. Diğer hesaplarımdan da burayı bir alırız. Burada, burada daha da kolay zaten. Burayı alırız. Hmm, güzel. Kaç yapar? Onları geçemiyoruz yine ya. Eşit oluyor işte. İkinci en büyük hesabım. Bu değil. Üçüncü bu. Sıraya sırayı dizmedim. Sırayı dizsem iyi olabilirdi. Neyse. Kahraman kitabını kullanayım bu arada. Kahraman kitabı kullanılır. Burada şey vardı galiba. Yoktu. Yokmuş. Neyse. Olsun. Bunu şey e, bunu on üçte değil de bunu on ikiye saldırayım. Çünkü şey yok bunda. Hmm. Neydi şuna da? Şampiyon yok. Şampiyon olsa ben onu direkt saldıracağım. Aa, klan askeri takviye salayım mı? Klan az daha unutuyordum. Neyse al işte şuradan. Güzel. Kazanabilecek miyiz?
Burada eksiklerimiz yoksa bir saldıracağım. Eksiğimiz var. Ejderleri bir değiştirelim. Ne yapabiliriz? Ejderimizi eksiltelim. Ben balon. Kaç tane oldu? on üç, güzel. Zaten on iki oluyor bunlarla. Aa dur. Şu büyüleri de değiştireyim. Bak az daha gidiyordu. dokuz. Şuradan bir öfke. Klasik saldırı şeyi. Güzel. Başlayalım artık. Hmm. Direkt güzel bir başlangıç yaparsak daha iyi olabilir. Şu ikisini bir indirelim. Ki sıkıntı olmaz.
Yumurtanı yumurtanı dışarı çıkma. Sus, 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 gitme.
Abi. Büyü boşa gitti.
Gidilmez. Gidilmez, kuşları yok. Bak zayıflamışsın. Tamam mı? Çıkma dışarı. Otur. Ne işin var? Otur. Yat. Otur maman ye. Maman ye, yat. Yuvarlan. Tamam mı? Hemen dışarı çıkılmaz. Hı. Yapmalı mı?
İki yıldız alırız bu arada. Hadi. Ve aldık, güzel. İki yıldız garanti. Ben bunu nereden salayım? yetmiş beş seviye kahramanlar var. Şuradan sal. Lan nerede bu? İyi. Şunu hmm. Şey değil. Tamam. Üçlüyoruz galiba, evet. Garanti dedik. Hmm.
Evet. Bir şey kalmadı ki zaten. Zaman sıkıntısı olmazsa üçleyeceğiz. Hadi oğlum biraz daha yaklaşsana şu. Tamam biraz daha. Şunu da sen büyüsünü kullan. Aha güzel üçledik. Güzel. Kolaydı bu arada.
Dur. Dur.
Güzel güzel. Şimdi son hesabımla bir gideyim. Son hesabım on üç on dört yükseliyor. Burada evet, burada şeyler var. Hmm, güzel. Evet, burada şey varmış zaten. İksir varmış. Ben buradan yarına bir kahraman iksir alırım. Çok iyi gider bu arada. Kaç oldu benim buradaki şampiyon? Hmm, yetmiş beş yirmi beş herhalde. Tamam, tamam. Hmm, görünmüyor. Şuradan bir takviye alalım.
Gel. Gel. Al. Al.
Takviye ne kadar düşük seviyede?
Gel. Ver bunlara gel. Gel gel. Ver gel ver. Bunları hadi.
İkinci seviye takviye veriyor. Ejder veriyor. Saçma.
Verin, verin.
Neyse al ya. Saldırıp bitirelim artık şunu. Bu daha basit. Hı hı. Tamam tamam. Alırız buraya.
Verin. Oraya. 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 Gel. Gel. Bak bak bak. Bak. Buraya gel. Gel. Gel.
Evet evet. Yarısını temizlik zaten. Yukarıdan nasıl alırsak? Evet yirmi beş seviye olmuş. Dediğin gibi.
Cehennem kuleleri falan. Nereden saldıralım? Hmm. Şuradan saldır gitsin.
Gel. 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 Gel buraya. Gel yumurtanı ye.
Güzel.
Yumurta yiyecek gel.
Aa, öfke büyüsünü almamışım.
Gel. Gel. Kesmek yok. Yok. Gel. Gel.
Hadi bakalım.
Gel buraya. Gel hadi gel. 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 Koş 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 koş. Gel.
Hı hı.
Gel hadi. Gel.
Yarısını temizledik, güzel.
Koş.
Ben şu aşağıdan salayım diyorum. Şuradan yavaş yavaş toparlasınlar. Hadi oğlum alırsınız. Güzel güzel. Hadi bakalım alıyoruz. on seviye. Güzel takviye almadan da alınıyormuş. Güzel. Neyse. Kullandık bir takviye. Güzel bitti. üç dedik. Kolaydı. Güzel. İyi. Kolay işledik bu arada burayı da. on yıldız olduk. Eşitlendik. Büyük ihtimal diğerleri de saldırır. Kan kim saldırmış? üç kişi daha saldıracak. Bu üçü şu aşağıdakileri alırsa. Ee, ondan saldırmış. Zero. İzleyelim ve görelim. Tek. Ha, büyücü saldırısı. Pek işe yaramamış gibi sanki. Bombaya gitti hepsi. Full ejder saldırısı hepsi daha iyi olabilirmiş.
Neyse diğerleri de salırsa net bir on beş yaparız. Neyse YouTube kendinize bakın. Artık videoyu seviyorsanız evet like etmeyi unutmayın. Kendinize bakın, bay bay. Kedinin selam var.